Arkadaşlar bugün size çok güzel bir köfte yapacağım. Evde yapabileceğiniz şekli uyarladım. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de köftemizi yapmaya başlıyoruz. İşimize önce ne yapıyoruz? Köfteyi yaparak başlıyoruz. Malum olduğu gibi kimsenin evinde kıyma makinesi yok. Ne yapacağız? üç yüz gram kuzu kaburga, yedi yüz gram da dana kaburga çektireceğiz. İçine bir buçuk tatlı kaşığı tuz, on gram da karbonat atıyoruz. Paketi beş gram. Şimdi bunu yoğuracağız. Çok iyi yoğurmamız lazım. Karbonatı yedirmemiz lazım. Şöyle bir gösterelim. Sakız gibi oldu. Bunu ortalama iki üç saat e, dolapta dinlendireceğiz. Aslına bakarsan bir gün dinlendirmemiz lazım. Evde olduğu için iki üç saat dinlendirmemiz yeterli. Şimdi buna streç çekip dolaba atıyoruz. Arkadaşlar köftemizi dolaptan getirdik. Şöyle basıyoruz, görüyor musunuz? Tekrar geri yerine geliyor. İçine çökme yapmıyor. İçine büyük boy bir tane soğan atıyoruz. Ee, her yemeğin kendine göre bir özelliği var. Soğanı e, rendeledim, suyunu süzdürdüm. Genelde köftelerde ben soğanı suyuyla kullanırım. Daha önce de dediğim gibi her yemeğin kendine has bir özelliği var. Bu yemekte de soğanın suyu kullanılmıyor. Yani bu köftede de. Şöyle bakın, sakız gibi oldu köfte. Hemen bir gösterelim. Yapış yapış oldu. Bunu bir yarım saat daha dinlendireceğim dolapta. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Köftemizi dinlendirdik. Dolaptan getirdik. İstediğimiz boyutlarda ne yapıyoruz? Porsiyon kesiyoruz.
Köfteleri şöyle elimizde sıkarak ne yapacağız? Yuvarlayacağız. Şu şekilde görüyor musunuz? Köftelerimizin bir kısmı hazır. Diğer kısmını da istediğiniz şekilde basabilirsiniz. Şöyle elinizin ortasıyla yavaş yavaş. İster ızgarada, ister evde tavada pişirebilirsiniz. Biz ne yapıyoruz tabii? Evde tavanın başına geçiyoruz. Tavamızı önceden ısıttık. Şöyle hafiften bir yağ çalacağız üzerine. Arkadaşlar bunları pişmeden çevirmeyeceğiz. Piştiği zaman kendiliğinden döner. Eğer pişmeden çevirirsek ne yapar? Dibine yapışır, köftelerimiz hiç olur. Hemen birinci tur köftelerimizi bir alalım. Karbonat köfteleri ne hale getirdi gördünüz. Balon gibi oldu hepsi.
Bu köfteyi evde pişirirken mühür tavası şart değil. Teflon tavada, granit tavada pişirebilirsiniz. Köfteleri çevire çevire pişirdik. Bunların pişmeme gibi bir şansı yok. Köftelerimiz pişti. Köftemiz hazır. Hemen şöyle bir tanesini koparalım. İçi de sulu sulu, görüyor musunuz? Arkadaşlar çıkan köfteyi gördünüz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın diyorum. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.